Merhaba arkadaşlar, yeni bir e-rehber videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kaydedilenleri, kaydedilenleri nasıl sileriz onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere Instagram'da herhangi bir gönderiyi kaydedip daha sonra o gönderiyi kullanabiliyoruz veya da daha sonra erişebiliyoruz. Bu işlemi gönderinin sağ alt köşesinde bulunan şu işaretle yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben şurada birkaç tane gönderiyi kaydettim. Şimdi e, kaydedilenlere nasıl bakacağız ve en önemlisi de kaydettiğimiz gönderileri nasıl sileceğiz, ona geçelim. Ee, sağ alt köşede arkadaşlar benim profil simgem var gördüğünüz üzere, ona dokundum ve profil sayfama eriştim burada. Profil sayfama eriştikten sonra sağ üst köşede yer alan üç çizgi işaretine, yani menü işaretine dokunuyorum. Menü işaretine dokununca burada bir menü çıktı karşıma. Gördüğünüz üzere ayarlar ve gizlilik, Threads, hareketlerin arşiv, Q R kod ve kaydedilenler diye seçenekler yer alıyor. Ee, bizim işimiz kaydedilenlerle, o yüzden kaydedilenlere dokunuyorum. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar bizim daha önce kaydettiğimiz gönderiler burada yer alıyor. Tüm gönderiler başlığı altında eğer farklı bir koleksiyon oluşturduysanız onları da burada görüntüleyebilirsiniz. Şimdi tüm gönderilenler kısmına giriyoruz ve burada kaydettiğimiz gönderileri görüyoruz arkadaşlar. Peki bunları nasıl sileceğiz? Görebildiğiniz üzere sağ üst köşede üç tane nokta işareti var arkadaşlar. Üst üste üç nokta işareti var sağ üst köşede. Ona dokunuyorum ve burada seç diye bir seçeneğin yer aldığını görüyorum. Ona dokunuyorum arkadaşlar ve burada e, tek tek bize seçme iş-, işlemi yapmamıza müsaade ediyor. Bunların hepsini seçtim. Gördüğünüz üzere burada kaydedilenlerden kaldır seçeneği var. Bir de koleksiyona ekle diye bir farklı bir seçenek var. Koleksiyonu ekle derseniz yeni bir koleksiyon oluşturup seçtiğiniz gönderileri mesela komik gönderiler şeklinde e, tasnif ederek farklı bir koleksiyona ekleyebilirsiniz. Kaydedilenlerden kaldır derseniz de onu onları kaydedilenler e, bölümünden kaldırabilirsiniz. Biz kaydedilenlerden kaldır seçeneğine dokunalım ve kaydedilenlerden kaldırmak istiyor musunuz gerçekten? Bunun onayını istiyor. Evet diyoruz ve gördüğünüz üzere seçtiğimiz gönderiler kaydedilenlerden kaldırıldı arkadaşlar. Tekrar edeyim. Sağ üst köşedeki menü seçeneğine dokunun. Kaydedilenlere gelin. Burada e, kaydedilenlere girin ve sağ üst köşede üç noktaki üç nokta işaretine dokunun ve seç, seç seçeneğini tercih edin ve buradan kaldırmak istediğiniz gönderileri seçip kaydedilenlerden kaldır deyin. Böylelikle kaydedilenlerden gönderileri temizlemiş olacaksınız. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beğenip abone olmayı unutmayın.